Bugün Hasan'ı yapı kapışmasında trolleyeceğiz. Kendime pro mimar alacağım. Ona noob mimarı vereceğim. En güzel yapı benimki olacak. Daha fazla böyle video için hemen aşağıdan like at ve abone de olursan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız yine mükemmelim. Çünkü bir günde 30 bin like attınız. Ne yaptınız lan siz? Ne yaptınız? Helal olsun. Bu videoya da rekor bir like gelsin. Daha fazla yapı kapışması çekeceğim. Bugün görmüş olduğunuz bu pro ve noob mimarla Hasan'ı trolleyeceğim. Mimarlar gelin gelin gelin. Noob mimar, senin adın ne?
Benim adım mı?
Evet.
Yunus.
Yunus, senin adın ne pro mimar?
Benim adım Utku.
Utku, Yunus. Şimdi Hasan'ı trolleyeceğiz ama sizden bir isteğim var.
Neymiş o?
Noob mimar, sen çok iyiymiş gibi davran, tamam mı? Böyle kendini öv, abart.
Zaten çok iyiyim ya. O bende.
Tamam öyledir kesin. Pro mimar, sen de kötüymüş gibi davran, tamam mı? Hasan senden bir şey isterse build falan yapamıyormuş gibi yap.
Tamam. Tamam.
Evet, şimdi mimarlar siz burada bekleyin. Arkadaşlar siz de like attığınıza göre Hasan'ın yanına gidebilirim. Hasan, Hasan ne yapıyorsun? Hasan iyiyim, kafan kopacak, ne yapıyorsun?
İyi abi sen?
Go-kart mı sürüyor?
Evet abi.
Dur ben süreyim, çalayım senin go-kartını. <laughs>
Abi ya gel. Ya bıraksana onları.
Senin go-kartın benim oldu artık. Go-kartın benim. Tamam dur iniyorum dur. Oha, oldu.
Kırdım.
Hasan biliyor musun bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yapı kapışması yapacağız yine seninle.
Oley!
Neden biliyor musun? Çünkü geçenki videoya bir günde 30 bin like attılar.
Bir günde 30 bin like mı?
Evet.
Oha!
Bu videoya sence kaç like gelir tahmin et. Sen istedin mi yapıyorlar.
Abi geçen video 30 bin like geldiyse bu videoda 45 bin like gelir abi.
O zaman arkadaşlar bir günde 45 bin like'ı deneyelim mi? Hadi siz yaparsınız, rekor kıralım.
Abi ben güvenirim vallahi yaparlar.
Şu an geldi Hasan. Like geldiğine göre sen de yapı kapışması yapacağız ama sana sürprizim var. Burada dur, sürprizimi çağırıyorum. Hazır mısın?
Ha, kapattım gözlerimi.
Tamam, ha, arkanı dön. Gözünü kapat, sana sürpriz çağıracağım. Gençler gelin gelin gelin. Yunus, Utku gelin. Yunus al, bunlar senin. İşini biliyorsun. Utku bunlar da senin. Biliyorsunuz değil mi Yunus? Ne yapacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Sen iyi davranacaksın. Sen de kötü davranacaksın. Kandıracağız onu. Hadi gel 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 gel. Biz geldik. Hasan.
Abi döneyim mi arkaya?
Dönebilirsin. Bak arkana.
Gözümü açayım mı?
Aç.
Açtım. Lan!
Bak. Oo, sana mimarlar getirdim.
Uy.
Gördün mü? Bu mimarlar bize yardım edecek yapı yaparken.
Abi hangisi daha iyi?
İstediğini seçmelisin. Sor, deney yap, iyi olanı seç. Ben kötü olanla da yapabilirim. Ben iyiyim zaten.
Yaptığın mimari şeyleri bana anlat.
Sor bakayım.
Tuvalet yaptım.
Ne yaptın?
Tuvalet.
Vay, onu nasıl yaptın ya? Başka?
Televizyon yaptım.
Televizyon yaptın.
Evet.
Sen mimarsın ama.
Evet.
Neyse seni geçtim ben.
Bu dandik mimar galiba Hasan.
Sen
Ben uçak yaptım.
uçak mı yaptın?
Oo.
Evet.
Başka?
Cami yaptım.
Oo.
Oo, gel gel gel.
Müslüman Müslüman. Hasan onu mu seçtin?
Evet.
Tamam, bugünkü o zaman yapacağımız şeyi söylüyorum.
Söyle abi.
Beach yapacağız Hasan, beach.
Beach mi o ne?
Yani deniz, böyle sahil kenarı ve yanda restoranlar, böyle kafeler olacak. Şezlong mezlong. Anladın mı?
Ha.
Denize gireceğiz, böyle sahil yapacağız.
Tamam.
Hadi o zaman size kolay gelsin, biz de yapalım. Hadi gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Pro Mimar, nasıl kandırdık onları?
Vallahi kanlılar artık.
Çok iyiydi değil mi?
İyiydi.
Şimdi bence şöyle yapalım Pro Mimar. Burayı full deniz kenarı yapalım ve denizin kenarına da kumlar ekleyelim. Ne diyorsun?
Mantıklı.
Senin güzel hareketlerin vardı, böyle tek harekette burayı deniz yapıyordun. Yapsana onu.
Bu değil.
Yapıyorum.
Yapıyor musun? Hadi yap bakalım.
Yaptım.
Oha! Nasıl bir saniyede yapabiliyorsun?
Çok iyiyim.
Çok mu iyisin? Harbiden çok iyisin ya. Neyse o zaman ben de yardım edeyim. Hemen şuraları kum yapayım arkadaşlar. Ben de arkadaşlar buraları kum yapacağım böyle bu şekilde.
Promer gel gel. Sen böyle etraflara böyle küçük küçük göller yap, tamam mı?
Göl derken gazlı göl mü yapacağım bu arada?
Hayır su ya, ne gazı?
Tamam tamam ben yapıyorum. Ama bu koyulmuyor.
O süt süt. Sen ya.
Sütle göl olmuyor muydu ya?
Ya sütle maya mı yapacaksın? Maya ile süt mü yapacaksın? Ya su ya su su.
Pro Mimar burası iyi mi? Ne kadar yapayım? Daha uzun yapayım mı buraya?
Bence daha uzun yap ki şezlong falan koyalım.
Değil mi? Pro Mimar o zaman bana bak. Benim de birazcık proluklarım vardır. Bak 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 bak. Ben de böyle yapabiliyorum.
Bakıyorum.
Hop bak şimdi şuraya kadar yapsak. Hop gördün mü? Nasıl?
Oo, harika.
Arkadaşlar bizim de yeteneklerimiz var yani. Peki Pro Mimar bu kadar iyi mi? Böyle full komple burayı kum mu yapayım sonuna kadar?
Ya bence duruma göre bakarız. Şu an iyi.
Aynen. Şu an iyi değil mi? Tamam arkadaşlar. Şu an iyi. Pro Mimar beğendi. Ben Pro Mimar ne derse onu yapıyorum. Mesela şu blokları kullanarak arkadaşlar böyle bir küçük kafe gibi bir yer yapabiliriz böyle. İnsanlar burada ne yiyecek? Meyve, tost, most, böyle küçük kafe yapacağım ben buraya. Şöyle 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 şöyle. Tamam. İki katı açık olacak arkadaşlar. Buradan insanlar paralarını uzatabilsin diye. Tamam. Buradan böyle paralarını uzatırlar. Evet arkadaşlar kapımızı da yaptık böyle. Yalnız bura çok yüksek olmuş. Şuraya bir kıralım. Müşteri geldim böyle merhaba efendim diyeceğiz. Şimdi buraya de chest koyalım. Chest'in içine de bir sürü şeyler koyacağız. Ne koyalım arkadaşlar? Yeni şeylerimiz var arkadaşlar, bakın. Burada tropikal meyvelerimiz var. Bakın arkadaşlar elmaya benzer bir şey var burada. Kılıç balığı var. Pişmiş balık var. Bunları pişirmişiz. Mükemmel şeyler var. Bak bak bak, bunları böyle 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 koyalım. Şimdi bunların reklamını da yapacağız şimdi. Lan bu ne? Aa, değişik su.
Bundan yapabiliriz bence tüm her yeri.
Bu daha mı güzel?
Daha güzel.
Tam böyle temiz su gibi değil mi? Böyle sahil temiz suyu.
Evet, daha güzel.
Evet, tam bir beach suyu arkadaşlar. Vallahi beach suyu buldum. <laughs>
Mimar. Mimar ne yapıyorsun buraya? İyi güzel şeyler yapıyorsun da bu ne mimar?
O mu? Bak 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 bana bak bana.
Bakayım sana.
Oh böyle güneşleneceksin bu güzel havada. Ne güzel.
Böyle.
Yanımızda da bir tane kız olacaktı.
Emin misin programör olduğuna?
Ben pro mimarım tabii ki de.
Pro Mimar ben görünmez olup karşıya bakacağım. Onların ne yaptığını sana söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle ben geliyorum.
Bekliyorum.
Heh, Şimdi oldu.
Gel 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 buraya gel. Buraya şezlong falan koyalım.
Hasan ne yapıyorsunuz?
Abi şu anda bir şey yapmıyoruz. Şu anda ben pro mimara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Nasıl? Senin mimar pro değil mi?
Anlamıyor.
Gerçekten baya pro.
Bayağı pro abi, evet ya.
Ya bir de bir şey diyeceğim.
Ne oldu abi?
Bu sahilde çok rüzgar oluyor. Sizde de oluyor mu?
Ya abi rüzgar oluyor bende de.
Dikkat et, şezlonglar kırılabiliyor.
Ah.
Ne oldu?
Rüzgar geldi değil mi?
Evet abi.
<laughs> Tamam tamam, size kolay gelsin. Şöyle sütümü içeyim. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl trollüyorum ya. <laughs> Rüzgar diye kandırdım. Hiçbir şey yapmamışlar ki. Ama şeyi gördüm. Pro mimar, pro mimar. Bunlar şezlong yapmışlar. Biz de yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an temiz su yapıyorum. Tertemiz, açık mavi. Gerçekten denizin altı bile gözüküyor yani, görüyorsunuz. Bu arada videomu izleyen kaç kişi yüzme biliyor acaba? Yüzmeyi bilenler yüzmeyi biliyorum yazsın yoruma. Hepinizin yorumunu okuyacağım. Ve 10 kişiye de kalp atacağım. Arkadaşlar ben bu arada yüzmeyi biliyorum ama durmayı bilmiyorum. Yüzmeyi öğrenirseniz durmayı da öğrenin. <laughs> Pro mimar, sen biliyor musun yüzmeyi?
Biliyorum.
İyi yüzüyor musun sen?
Tabii.
O zaman seninle yüzme yarışı yapalım bitince.
Tamam olur.
Ben seni yeneceğim. Ha ha ha.
Hey alo.
Ne oldu?
Ya ben çok şey yaptım ya. Yeter artık. Biraz da sen yap, benim çişim geldi. Çişe gideceğim.
Tamam çişe git de sakın buradaki denizlere işeme ha.
Birazcık kaçırmış olabilirim ya. Neyse.
Bakayım nereye gidecek. Lan ne yapıyor bu? Lan oğlum çık lan şuradan. Lan ben sana deniz işimi demedim mi?
Ah, tamam tamam.
Gel lan buraya.
Ben de buraya işerim o zaman.
Ya oğlum bak çık şuradan.
<laughs>
Çık lan.
Tamam tamam, dur vurma. Tamam, bir şey yemeyeceğim.
Ve sonunda bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık renk, böyle mükemmel bir suyumuz var. Ama burada yüzülmüyor pro mimar. Mimarlıkta hata yaptık. Bir kat daha inelim.
Sen indir, ben buraya devam ediyorum.
Tamam, ben buraya indiriyorum arkadaşlar. Hop, tamam oldu. Bakalım şu an yüzülüyor mu? Ben mi yüzemiyorum? Ben yüzmeyi mi unuttum? Suda yüzülmüyor mu yoksa? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzmeyi öğrendim. <laughs> Nasıl yüzüyorum pro mimar, güzel mi?
Güzel güzel. Ben de yüzmek istiyorum da buraları bitirelim önce.
Tamam tamam, dur ben yardıma geleceğim arkadaşlar. Tamam, suyumuz güzel oldu. Yüzmeyi de öğrendik. Hallettik yani. Sıkıntı yok. Devam ki. Buraya ne yapıyoruz pro mimar? Burası ne olacak?
Burası şezlong bölgeleri. Hani yukarısı kapalı.
Aa, sen harbi beach yaptın.
Özel alan.
Zengin beach oldu.
Evet.
Ben fakir olduğum için fakir sahillere gidiyordum ve orada şezlonglar kumun üstünde oluyordu. Sen zengin yerlere gidiyorsun galiba.
Yo.
<laughs> Ben hiç hayatımda tahtanın üstünde görmedim yani, bir tek internette görmüştüm. Uy, güzel oldu. Yatanları buraya koyalım bak. Şöyle şurada yatıyorlar böyle. Güneşleniyorlar.
Olur.
İsterse bunu kullanabilir. İsterse de kapatabilir. Oo, kırmızı yaptım. Renkli renkli yapalım mı?
Olur.
Başka renkler de yapalım buraya arkadaşlar. Sarı, kırmızı, mavi yapacağım. Sarı kırmızı Galatasaraylılara gelsin. Sarı lacivert Fenerlilere gelsin. Beşiktaşlılara da yapacağım. Bekleyin. Bir tane burada. Bir tane burada. Ortasına şemsiye koyacağız. Şşt dedik mi? Uy, Sarı, kırmızı, bir de buraya lacivert. Bu bura ne? Oo, ütopik ağaçlar mükemmel duruyor. Pro mimar harbi sen prosun ha. Ben bir karşıya bakıp geliyorum. Bir kopya çekelim. Onlar ne yapıyormuş arkadaşlar. Sakın söylemeyin kopya çektiğimi. Bak yorumlarda Ali ile Ahmet diye bir çocuk var. Onlar söylüyor. Lütfen söylemeyin bak. Kopya çektiğimi söylemeyin. Tamam mı? Aramızda. Hasan ne yapıyorsun?
Abi şu anda denizin malzemelerini yapıyorum.
Denizin malzemeleri.
Hı hı.
Oo. Sizin denizde balıklar var mı?
Yok.
Balık yok mu? Oo. Kayıp balık Nemo gibi balıklar olabilirmiş. Yok değil mi?
Yok abi de sizde mi var yoksa?
Isırmasın sizi.
Abi bizde yok ki, kim ısıracak?
Oo. Bilmem. Creeper var mı sizin orada?
Creeper abi ben niye patlayan şey adama getireyim?
Yani mantıklı. Bu ne lan? Bu nasıl bir creeper oğlum? Çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Creeper. Pro mimar, pro mimar. Şuraya bak, şuraya bak.
Efendim efendim.
Bunlar ne?
Bunlar patlıyor mu?
Patlamıyor. Deneyelim mi?
Deneyelim bence.
Aa! Ah! Huy! Ana! <laughs> Gördün mü? Pro mimar.
Gördüm. Bunları kullanalım bence ya.
Evet ben Hasan'dan çalayım. Dur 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 dur. Dur dur dur, Hasan'dan çaldım. Arkadaşlar gördünüz mü? Creeper'dan çiçek çıktı. İmkansız. Oo, arkadaşlar bakalım Hasan buraya market yapmış. Oo, vallahi onlar da güzel yapıyor arkadaşlar ya. Bu ne lan? Hayvanlara bak. Çal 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 çal. Pro mimar bak. <laughs> Kurbağa getirdim, kurbağa. Urak urak urak. Pro mimar. Denizin içine balık koymuşlar. Biz de koyalım mı?
Koyalım koyalım.
O zaman arkadaşlar buranın içine birazcık fiş.
Mantıklıymış.
Şu balıklardan değişik balıklar koymuş. Bakayım bunlar çalışacak mı? Aha şu balıklara bak. Çok güzel.
Bakayım. Aa çok güzeller.
Evet arkadaşlar şunlara bakın. Rengarenk bir sürü balıklarımız oldu. Burada çok garip şeyler var.
Samet abi.
Efendim Hasan?
Abi sizin orada böyle rüzgarlar var mı?
Yo şu an rüzgar yok. Niye?
Abi bizim orada var ya.
Allah Allah. Yok bizim burayı iyi ya.
Bir daha bir garip garip creeper'lar var ya.
Creeper patlamamış mıydı demin ya? Allah Allah. Pro var şuraya bak. Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Neyin adı bakayım?
Bunun adı ne?
Oo, Vatos sanırım.
Vatoz mu?
Evet.
O pirana. Pirana var bende, pirana. Bunların şeyine pirana koyayım mı?
Koy koy koy.
Pirana koyalım hadi. Şimdi arkadaşlar onların denizine pirana koyacağım. Şöyle yapalım. Şuraya şöyle. Oh piranalara bak. Bak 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 bak. Oh öldürüyor balıkları, öldürüyor balıkları, öldürüyor. Şuraya bakın, şuraya bakın. Hasan bu arada denizlere dikkatli ol. Piranalar basabiliyormuş bu aralar.
Evet benim denizdeki balıklara bir şeyler oluyor. Ölüyorlar.
Ölüyorlar mı? Allah Allah.
Ulan ne oluyor ya? Yemek mi vermedik acaba?
Dikkat et, dikkat et. Arkadaşlar Hasan'ı yine kandırdık. Piranalar orada yok etti orayı. Oy lan yattım. Allah! Pro mimar yardım et. Ah!
Ne oluyor?
Kumun içine battım. Kafam. Ah! Beni kuma gömdüler. Ah! Yardım et, yardım et. Tut beni.
Neredesin?
Kırmızıya gel. Ah!
Geldim.
Görüyor musun?
Aa görüyorum.
Tut, tut elimden. Tut, kaldır.
Tuttum tut.
Ah! Oh.
Oh, içine battım. Dikkatli ol ya. Buna birazcık kumlar şeymiş, ıslak galiba, içeri battım ya. Arkadaşlar dikkatli olmak lazım buralarda. Hasan, sen hangi takımdaydın?
Efendim. Fener, Fener, bastır Fener, bastır Fener.
Sen Fenerli misin?
Evet.
O zaman bu videoda bir Fenerbahçe marşı alırız. Söyleyebilir misin Hasan?
Söylerim de abi. Seni ufacık bekletmem lazım. Bir işim var da şu anda. Çok önemli.
Google'dan bakacaksın değil mi?
Abi Google ne?
Google. <laughs> Sen bilirsin Google'ı. Arkadaşlar bak, ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe'nin marşını biliyorum. Söyleyeyim size hatta. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa.
Coşkunla sen çok yaşa.
Tamam tamam, gaza geldi.
Kalbim seninle.
<laughs> Ben de Galatasaray söylüyorum arkadaşlar. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyonum cimbomum.
Seninle güldük, seninle eğlendik.
Son kısmını ben uydurmuş olabilirim. <laughs> Ha, problem var, sen mi yapıyorsun? Ben de diyorum bir şey patlıyor ama ne patlıyor? Bunu bana verir misin? Ben bakmak istiyorum. Ben de yapabilir miyim?
Vereyim.
Şöyle bakalım arkadaşlar, bu neymiş? Hayatımda ilk defa gördüm. Tropical Creeper arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu böyle atıyorsun. Şöyle yapalım bak. Gördünüz mü? Oo, çok güzel. Bir tane ben buraya yapacağım. Bir tane buraya yapacağım. Oo, bir tane de buraya yaptık mı? Aralara şunlardan koyacağım. Oo, bu mor da güzel. Evet arkadaşlar bak, deniz süsü. Deniz süsü mor. Oy, çok iyi bunlar. Of, turuncu. Pro mimar, pro mimar. Bunlar sizce nasıl? Baksanıza.
Bakıyorum hangisi?
Deniz süsleri koyuyorum buraya. Nasıl oluyor sence?
Güzel.
Ben de beğendim. Baya güzel arkadaşlar. Beğenenler like atsın. Oo, rengarenk yaptım arkadaşlar içeriği. Hem balıklar oldu. Harbiden mükemmel oluyor. Şuraya bakın ya. Bildiğin beach, sahil ve tropikal ada karışımı bir şey yaptık. Hasan.
Efendim.
Nasıl gidiyor seninki?
Güzel gidiyor.
Mimar yardım ediyor mu?
Abi mimar hiç yardım etmiyor ya. Kendi kafasına takılıyor.
Mimar oyundan çıktı sanki.
Abi bu mimar ne yapıyor?
Bu mimarın kafası güzel herhalde. <laughs> Hasan bu arada son 15 dakikamız kaldı ona göre.
Ya oho.
Pro mimarı sen seçtin Hasan. Ben ne yapayım yani? <laughs> Ağlama Hasan, ağlama. Son 15 dakika kaldı ona göre. Hızlı olman lazım, acele et.
Hey Hasan, ben senden daha iyiyim bir kere.
Ya bir şey yaptın yok. Buradaki her şeyi ben yaptım ya.
Neredekini sen yaptın? Ben arada bir sadece çiş molasına gidiyorum.
Lan 5 dakikada bir gidiyorsun çişe diye yarım saat gelmiyorsun ya, sus.
Yalancı.
Pro mimar, pro mimar, görüyor musun? Onlar sürekli kavga ediyor. Ben gittim. Hiç de iyi bir şey yapamamışlar. Bomboş onların yeri, bomboş. Biz kazanacağız. Pro mimar, pro mimar, yaşıyor musun? Sesin gelmiyor. Alo, pro mimar, ses ver. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Pro mimar, pro mimar. Arkadaşlar pro mimar cevap vermiyor. <laughs> Pro mimar. Neyse arkadaşlar ya, tek başıma devam edeyim de Pro Mimar umarım gelir birazdan. <laughs> Aha arkadaşlar ne buldum? Iguana. Wik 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 wik. Merhaba iguana. Hop Hasan, hop hop hop. Ne yapıyorsun sen?
Aa, Hasan uyuyor galiba. Allah Allah. Sanki bakıyor gibi geldi bana arkadaş. Hasan!
Efendim.
Ne oldu, uyuyor musun?
Abi niye uyandırıyorsun?
Ha, uyuyor muydun? Ben de bana bakıyorsun sandım.
La benim denizimde Yunus ne ara geldi lan? Vay be.
Hey ben girmedim denize, ne diyorsun?
<laughs> Ya senden bahsetmiyorum. Normal hayvan olan Yunus ya.
Ben hayvan değilim ama bak burada bir tane daha Yunus var.
Lan oğlum bunu buraya koyma, ölecek hayvan. İttir ittir.
Bunu nasıl taşıyacağız? Hadi götür. Ah
Aldım ben kucağıma.
götür onu. Ölmesin.
Koyuyorum.
Pro mimar, pro mimar.
Efendim efendim.
Ha, geldin mi? Daha demin yoktun, korktum ben de.
Geldim geldim.
Bence buraya bir tane şey yapalım. Sahil güvenlik.
Aa mantıklı evet.
Sahil güvenlik yapalım. Onu da kule böyle buraya dikelim. Burası boş.
Olur.
Iron demir bloklarla yapsak mı? Şu bloklar nasıl? Oo, güzel.
Bakayım. Güzelmiş.
Arkadaşlar bak bak bak, Minecraft'ı daha önce göremezsiniz bu blokları. Böyle biraz büyük bir yer yapalım. Oo, pro mimar, sen harbi proymuşsun ya. Mükemmel yapıyorsun. Ben buraya diktim de burayla bir şey uyumsuz oldu ya. Pro mimar rengi.
Ya bence daha şey yapsaydın ya. Daha dik, daha ince.
Daha dik yapacağım. Bura merkez. Bura bakma yeri değil. Pro mimar, pro mimar. Ben bir şeyler yapıyorum ama oluyor mu ya?
Bakayım. Bu ne olması gerekiyor?
Kule şuradan bakacak işte.
He, güzel güzel.
Güzel mi? Olmuş mu ya?
Bence güzel.
Doğru söyle.
Güzel güzel. Cidden cidden.
Arkadaşlar güzel mi? Kule. Mesela ben buradayım. Selamünaleyküm deyip ağacın üstünden bile bakabiliyorum böyle. Huş, güvenlik, güvenlik. Lan! Lan! Kule mi yıkılıyor? Ne oluyor ya arkadaşlar? <laughs> Hasan!
Abi fena bir şekilde rüzgar var bu arada bizim burada.
Rüzgar mı var?
Evet.
Lan bu nasıl bir rüzgar ya? Kulem yıkıldı. Neyse dur hemen şöyle kapatayım arkadaşlar. Bir daha yıkamasınlar, şöyle yapalım. Güzel oldu. Bak bak bak, kuleye bak be. Mükemmel. Birinci kulemiz tamam. Pro mimar, başka kule yapalım mı? Bir tane yeter mi?
Bence şuraya bir tane daha olur.
Oraya bir tane daha mı?
Buraya. Evet.
O zaman profesyonel yeteneklerimi kullanayım mı? Evet arkadaşlar, professional yeteneklerim geliyor şimdi. Pro mimar gel izle.
Evet oraya. İzliyorum.
İzle bak şimdi ne kadar pro olduğumu göreceksin şu an. Evet arkadaşlar, herkes izlesin. Hop. Niye öyle oldu pro mimar?
Biraz yukarıdan yapman gerekiyordu.
O zaman biraz yukarıdan yapalım. Şuraya yapsam. Aha, nasıl oldu? İyi ama yani yine <laughs> uğraşmaktansa. Ya pro mimar birazcık öğret bana da ya. İşte ben bu kadar biliyorum. Bence yine başarılı. Altına şöyle bir tane koysak oluyor yani.
Evet evet. Birazcık daha diğerinden farklı ama olsun.
Yo, farklı değil. Al buraya kırdık mı? Aha. <laughs> Pro mimar benden bu kadar. İki katlı güvenlik yaptım ya. Şuraya bak. <laughs> Çok güzel oldu.
Vallahi harika oldu.
Yukarıdan bakması hele çok zevkli. Şimdi çaktırma. Ben bir görünmezlik yapıp Hasan'a bakacağım. Sakın söyleme. Hop. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi Hasan ne yapıyor? Hasan!
Efendim.
Nasıl gidiyor? Bitecek birazdan süremiz. Son 2 dakika.
Tamam abi bizimkisi bitti zaten.
Ha, bitti mi? Tamam o zaman. Sayıyorum 2'den geriye. 2.
Hayır.
Ha.
Hayır hayır daha bitmedi.
Pardon, o saniyeydi ya. 2 dakika 62 tane 60 saniye. Tamam tamam. O zaman şu güvenlik yerini bitirelim. Bizim burası yarım kalmış. Burası da kalacakları yer olacak, anladın mı? Buraya yatak koyalım. Güvenlikler burada kalsın. Hemencik Şuraya yatak, güzel yatak koyalım arkadaşlar. Mavi koyalım, dışını mavi yaptık. Yatakları da mavi olsun. Tak tak. Mavi camları da şuraya yapalım. Renkleri uyumlu yapıyorum arkadaşlar. Nasıl oldu Pro Mimar sence?
Bence güzel olmuş.
İçeride ışık yok ama ışık koyabilir miyiz?
Bakayım şöyle bakalım. Koyalım.
Güzel değil mi? Kapıyı beğendin.
Evet, güzelmiş kapı.
Işığı da sen koy Pro Mimar.
Demir.
Birazdan süremiz bitecek.
Tamam, koyuyorum.
Arkadaşlar hayatımda yaptığım en güzel yapı kapışması olabilir Pro Mimar sayesinde. Gerçekten çok güzel oldu. Baksanıza şuraya. Uhuhu, balıklara bakın. <laughs> Bir şey değil mi? Biz burada yüzemeyiz ama. <laughs> Burası yüzülecek bir deniz olmadı sanki.
Fazla.
Ya balıkların üstüne binip yüzeriz ama öyle olabilir. Yunus balıkları bizi yüzdürür.
Bakayım oluyor mu acaba?
Oluyor. Aa, balıklar tutuluyor. Oluyor oluyor. Aa, kaplumbağanın üstüne bindim. <laughs> Kaplumbağaya bindim. Kaplumbağa beni yüzdürüyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Kaplumbağa ileri. Let's go. Dü, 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 dü. Yönlendirebiliyorum. <laughs> Pro Mimar ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
Şimdi başı bak beni izle.
O ne lan, biri giriyor böyle. İyi diye. İyi, iyi. Tamam arkadaşlar bizim bitti. O zaman Hasan'ı da soralım. Hasan bitti mi?
Hayır.
Ne kadar kaldı süremiz?
Abi bekle, ben bir programlara konuşayım.
Tamam konuş.
Buraya ne yapıyorsun? Hızlı yap.
Hızlı yapıyorum, dur dur.
Ne yapıyorsun ki buraya? Bu ne?
Güzel bir şey yapacağım, sen bana bıraksana.
Bari yardım edeyim.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet geliyoruz Hasan. Bakalım yerinize. Neredesin?
Gelin abi, gelin abi, gelin.
<laughs> Lan Hasan?
Ha.
Ne yapıyorsun lan? Süre bitti süre.
Allah. Allah, yakalandık yakalandık ya. Bırak lan bırak. Diskalifiye olacağız şimdi.
Oğlum Yunus.
Efendim.
Lan sen burayı bizden mi baktın?
Hayır.
Oğlum aynısını yapmışlar. Pro Mimar bunlar bizden çalmış.
Çalmış bunları ya.
Ne alaka abi?
Oo biz yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz ben mi yapmıştım burayı? Aynısını yapmışlar.
Evet. Hayır ya, biz yapıyorduk, şimdi aklımıza geldi.
Tamam diğer yerleri göster. Diğer yerleri göster. Neler yaptınız anlat bana Hasan.
Abi mesela ben burayı anlamadım abi. Burayı bizim programlar yaptı.
Ha Pro <laughs> Mimar ne yaptın buraya?
Burası ne? Anlatsın.
Buraya disco yeri yapacaktık, zaman yetmedi.
He disco dans mı edecektiniz? Edin bakayım dans.
Evet.
Evet arkadaşlar ver müziği.
Ştibidi dop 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 yes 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 ştip ştibidi dip ştibidi.
Başka ne yaptınız? Bura ne? Bura ne?
Keyif yeri abi.
Aha oturdum. Aa bunlar batıyor ya. Bu ne?
Arkadaş.
Saman mı? Hiç güzel olmamış. Batıyor bu popoma ya. Sert.
Ya o ne alaka abi ya.
Beğenmedim orayı. Bura ne?
Burası Can Kurtaran Kulesi.
Burası
Can kurtaran kulesi mi? Bu nasıl can kurtaran kulesi ya? Ve buraya nasıl giriyoruz? Kapısı yok.
Burada.
var ya abi.
Hani nerede?
Burada.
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 Ya şimdi açtınız gördüm ya. Şimdi açtınız yoktu ya.
Hayır.
Hayır ya.
Ha, bir şey diyeceğim. Güzel ama birazcık sanki küçük gibi.
Evet abi haklısın.
Bana öyle geldi. Evet bakalım burada denizinde neler varmış. Bunlar kim ya abi? Bunlar ne yapıyor? Merhaba.
Su.
Ben buranın koruyucusuyum. <laughs> Aa, koruyucu güzel olmuş bak. Bunu beğendim. Bakalım denizine arkadaşlar. Denizleri fena değil. Yunus munus. Küçük balıklar hiç yok. Hep büyük balık var. Neden?
Abi küçük balık da var.
Hani küçük balık yok?
Ha abi suikastı uğruyorlar abi.
Ha, balıklarınızı yediler mi?
Piran öldürdü onları.
Acaba neden yediler? <laughs> Yani 10 üzerinden... Oğlum bu kediye bak, sizin şezlongları çalıyor. Vallahi çaldı bak, buraya kadar getirmiş.
Lan yok lan.
O kedi değil ki maymun o maymun.
Bak bak. Bu maymun mu lan?
Bu.
Ana maymuna bak. Harbiden ha. Ben de diyorum Hasan'ın ikizi mi? <laughs>
Abi senin bu yanındaki adam nerede?
<chuckles>
Lan
Ne?
O.
gelsene oğlum buraya. Abi bak bu yanındaki. Ya bak bak bir şeyler koyuyor oğlum gel lan.
Ha, pro mu var? Dur dur şey yapma. Hasan tamam gel. Benim tarafa bakalım. Gel gel, benim tarafı beğenecek misiniz? Bu göstereyim. Arkadaşlar bir şuraya bakın, bize şuraya bakın ya.
Gel gel.
Bizim taraf Allah'ın lütfu, burası Allah'ın belası. <laughs> Şimdi burası tropikal orman, böyle meyveler, böyle şey, mis temiz hava.
Evet.
Havayı içine çek bakayım, kokla. Hasan burnun şey olacak, o kadar değil, yavaş yapıyorsun.
Abi.
Ağızdan ver, burundan çek.
Abi osurmuşsun ya, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Lan yok, osurmadım ya, çiçekler kokuyor, çiçekler kokuyor.
Hayır hayır.
İğrençsin
<chuckles>
Ya gel şuraya ya.
ya.
Arkadaşlar çok güzel çiçekler kokuyor.
Ben osurmuş olabilirim bu arada.
Yunus sen mi osurdun ya? Bu çok kötü kokuyor ya. Uzak dur bizden, uzak dur.
Ya Yunus ya.
Git orada.
Hayır gel kokumu hisset.
Hayır gelme, hayır. Ya şunu alın başımdan. Bakayım. Heh, gitti koku, tamam.
Ya.
Şimdi burası bizim güvenliğimiz. Gelin gelin Hasan, yukarı göstereyim size.
Sonra ağacın yaprakları niye niye dökülüyor?
Her yere böyle bakabiliyorsun. Sonra gel gel, burada bir tane daha güvenlik var. Bu iki katlı bak. Birinci katı var, ikinci katı var. Anladın mı?
Abi uçuyor muyuz? Nasıl çıkıyoruz ikinci kata?
İkinci kata merdivenle.
Lan nerede merdiven?
Merdiven nerede?
He.
Pro mimar. Dur, merdiveni unutmuşuz.
Şş, yapmayın bak yapmayın. Vallahi kırarım hepsini.
Tamam dur, kırma ya. Merdiven şurada olacak şöyle. Allah Allah.
<chuckles> Hayır yeni yaptı yeni yaptı merdiven.
Allah Allah. Tamam dur, merdiven eksik olmuş, koyarız yani, ne var yani, lafım olur. Ha, kırma beni, kırma beni. O kadar emek verdik, kırmayın ya. Durun. Gel bak, buraya kafe yaptık, gel gel.
Ne yapıyorsun?
Kafeye bakın, gel gel. Gördün mü, içeride meyveler var, sebzeler var.
Bizden görmüştü.
Yo, ben kendim yaptım bunu.
Bir de çok küçük abi bu ne?
Küçük tabii, küçük olur, ne? İnsanlar yüzmesi lazım. Bak şezlonglar var her renkten. Bak bozmuşsunuz ya. Bak Galatasaraylar burada, bak sarı kırmızı. Sarı lacivert, Beşiktaş var. Yeşil var, pembe var böyle kızlar için.
Ya ne alaka ya bunu futbol.
Ya. Bak jet ski'ye bak, jet ski'ye.
Aynen abi çok güzel gidiyorsun ya.
Gördün mü?
Bayağı hani abi büyük balıklar.
Lan büyük balıklar nerede?
Hani büyük balık yok.
Aa, bir tanesi burada. Oğlum siz öldürmüşsünüz balıkları. Vallahi vardı.
Aynen abi öldürdük aynen abi.
Vallahi vardı. Arkadaşlar siz gördünüz, burada kaplumbağa vardı, yunus balıkları vardı. Yoruma yazın ya. Hasan inanmıyor.
Abi işimiz gücümüz yok senin şeyini mi öldüreceğiz ya?
Neyse biz yani böyle yaptık. Bence bizimki güzel. Hasan sence hangisi güzel?
Abi ben de bizim isterim ama abi oyları ben yorumlara bekliyorum.
Kırıp kırıp durma Hasan ya.
Yorumlara tartışsınlar.
Tamam gelin şuraya. Gelin arkadaşlar. Gelin şuraya. Oylama başlatacağız. Gelin. Arkadaşlar şimdi eğer videoyu beğendiyseniz like atıp aşağıdaki kırmızı abone oldan abone olun. Sonrasında yoruma hangi tarafı beğendiyseniz onu yazın. Burayı beğendiyseniz Hasan ve Yunus yazın. Bizim tarafı beğendiyseniz Samet ve Utku yazın. Ben yorumları okuyacağım ve kazananı siz belirleyeceksiniz. Video daha bitmedi. Sol tarafa tıklayın. Orada sizi bekliyoruz. Mükemmel bir şey yapıyoruz bak. Tıkla gel. Yeni videoda sizlerleyiz. Görüşürüz orada. Bay bay.
Bay bay.
Tıkla gel, tıkla gel.
Tıkla gel, tıkla gel, tıkla gel.
60 saniyede en güzel evi yapan kazanır.